Arkadaşlar merhabalar. Türkiye'nin iklim ve bitki örtüsüyle ilgili sorularını çözmeye devam ediyoruz. İkinci kısma geldik. Farklı sorularla yine karşınızdayız. Bakalım soruları nasıl çözeceğiz. Birinci soru. Dağların güneşi gören yamacı bakının etkisiyle daha sıcak olur. Ancak buralar bağıl nemin düşük olması nedeniyle genellikle az yağış alır. Yukarıda verilen alanların hangisi güney yamaçtan daha fazla yağış alır? Arkadaşlar, dağların yağış alan yamacı her zaman denize bakan yamacıdır. 4 numara kuzeyden, 3 numara kuzeyden yağış alırken 2 numara güneyden yağış alacaktır. Çünkü deniz gören yamaçlarından yağış almak zorunda. O yüzden hangisi güney yamaçtan daha çok yağış alır derse 2 numara cevabımız olacak. Diğer bir soru. Aşağıdakilerden hangisi enlemin, bakın altını çizelim önemlidir, enlemin Türkiye iklimine etkisine örnek olarak gösterilemez demiş. Antalya'nın kış sıcaklık ortalamasının İzmir'den yüksek olması. Arkadaşlar ben Antalya ile İzmir'i karşılaştırayım. Antalya burada, İzmir burada. Her ikisi de deniz kenarında değil mi? Evet. Dolayısıyla biri güneyde diğeri de kuzeyde olduğu için enlem etkilidir diyebiliriz. Bunu geçtik. Afyon'daki kar yağışının İstanbul'dan fazla olması. Afyon burada, İstanbul burada. Biri içeride, biri kıyıda. Biri güneyde, biri kuzeyde vermiş sizi düşürmek için. Dikkat edin. Ama buradaki mantık yükseltidir. Dolayısıyla enlemin etkisi yoktur burada. Türkiye'nin genel olarak Akdeniz ikliminin etkisinde olması. Arkadaşlar, Türkiye orta kuşakta yer alan bir ülkedir ve Akdeniz iklimi de sadece orta kuşakta görülür. O zaman enlem etkisi diyoruz. Güneyden esen rüzgarların sıcaklığı arttırması. Ülkemizde güneyden esenler ekvatordan geldiği için sıcaklığımı arttırıyor. Kuzeyden esenler kutuplardan geldiği için sıcaklığımı düşürüyor. Bu enlem etkisi değil de nedir? Bu da gitti. Kış mevsiminde cephe yağışlarının görülmesi. Arkadaşım, Türkiye'de Akdeniz iklimi varsa, Akdeniz ikliminin yağış şekli cephesel yağışsa, eğer Akdeniz ikliminin görüldüğü yer matematik konumla alakalıysa neden cephesel yağışlarda matematik konumlu olmasın, yani enlemli olmasın? Bu da gitti. Cevabımız Bursa olacaktır. Evet. Arkadaşlar, konveksiyonel kökenli bir yağış verilmiş. Konveksiyonel yağış genelde ısınan havanın yükselmesiyle oluşturduğu bir yağış şeklidir ve karasal iklimlerde ortaya çıkan bir yağış şekli olarak bilinir. Yukarıda verilen yükselim yağışları aşağıdaki illerin hangisinde yaygın olarak görülür? O zaman içeriden arayacağız demektir. Cevabımız Edirne. Edirne'ye çok dikkat edin. Edirne arkadaşlar saklanmış buraya. Çoğu kişi görmüyor bunu. Karasal iklime sahip olan bir yerdir ve konveksiyonel yağış görülebilir. Başka ne tür soru çıkabilir bakalım. Devam.
Evet arkadaşlar, ilkbahar ve yaz aylarında ısınan havanın yükselmesi ve bulutlanmanın artması sonucunda oluşan yağışlara konveksiyonel ya da yükselim yağışları diyoruz. Biraz önce anlatmıştık. Genelde içeride olduğunu söylemiştik. Ve bu arada o zaman şöyle bir şey yapalım. Ülkemizde Karadeniz'in kıyı kesimlerinde yamaç yağışları görülür. Hatay bölgesinden başlayıp Akdeniz'in kıyı kesimlerinde Ege'yi de dahil ederek, Marmara kıyılarını dahil ederek buralar Akdeniz iklim bölgesidir. Dolayısıyla cephesel yağışlar görülebilir. İç kısımlarda da konveksiyonel yağışlar görülür. Özellikle şu kısmı tarıyorum arkadaşlar. Akdeniz'in kıyı kesimi aynı zamanda yamaç yağışı da alabilir. Çünkü dağlar burada da kıyıya paralel. Buna düşmeyin. Özellikle Muğla'yı da alıyorum içine. Dolayısıyla hangisinde bu tip yağışlar görülür demiş, yükselim yağışları içeriden arayacaktık. 4 numara ve 5 numara olur. 1 numara nedir? Cephe yağışı. 2 numara ve 3 numara nedir? Yamaç yağışı. Geçiyorum. Türkiye'nin güney ve batı kıyılarında yaz mevsimi kurak geçer. Güney ve batı kıyılarında. Yani güneybatıdan bahsediyor arkadaşım. Yani buradan bahsediyor. Evet, kuraklığın nedeni yaz mevsimi boyunca hava kütlelerinin hareketinin alçalıcı olmasıdır. Yani dinamik alçalıcı hava hareketinden bahsediyor. Devam. Bu durumun meydana gelişinde aşağıdaki basınç merkezlerinden hangisi etkili olmuştur? Eğer ben Türkiye'de etkili olan basınç merkezlerinin yerini bilirsem soru basit. Kuzeybatıdan İzlanda, güneybatıdan Asor, kuzeydoğudan Sibirya, güneydoğudan da Basra. O zaman bana güneybatıda yaz kuraklığı dediğine göre Asor benim cevabım olacaktır. Ilıman karasal iklim, Karadeniz, Akdeniz. Yukarıda verilen iklim çeşitlerinden hangilerinin Türkiye'de etkili olması Türkiye'nin matematik konumunun bir sonucudur? Arkadaşım benim Türkiye'm, canım Türkiye'm orta kuşakta değil mi? Orta kuşakta olduğu için benim ülkemde Akdeniz iklimi görülmüyor mu? O zaman Akdeniz iklimi bir yerde görülüyorsa bu o ülkenin orta kuşakta olduğunu ifade eder. Dikkat edin, bir bağlantı kuracağım. Bir ülkenin Akdeniz iklimi gördüğünü biliyorsam kesinlikle orta kuşaktadır. Ama orta kuşakta diye bir ülke kesinlikle Akdeniz iklimi görülmesini beklemeyin. Önemlidir bu. Evet, cevabımız yalnız 3 olacaktır. Karadeniz ve ılıman karasal iklim bunlar özel konuma bağlı oluşan yağış şekilleridir. Diğer bir soru, soğuk ve nemli iklim bölgelerinde genellikle sarıçam, kışların ılık ve yağışlı olduğu yerlerde de kızılçam. Yani kızılçam Akdeniz ikliminin etkili olduğu yerde, sarıçam ise soğuk ve nemli dediği için Karadeniz kıyı kesimlerinde. Evet, devam edelim. Buna göre yukarıdaki haritada hangisinde daha çok kızılçam yaygınlık gösterir? Arkadaşlar, kızılçamın dünyada en fazla olduğu ülke biziz. Akdeniz iklim bölgesidir. Dolayısıyla Akdeniz kıyılarındaki 4 ile 3'ü alıyorum. Cevabım Edirne.
Türkiye'nin orman bakımından en zengin ve en fakir bölgeleri. Arkadaşlar Türkiye'nin ormanlık alanlarının en zengin olanından başlayalım. 1 numara Karadeniz, 2 numara Akdeniz, 3 Ege, 4 Marmara, 5 Doğu Anadolu, 6 İç Anadolu, 7 Güneydoğu Anadolu. Orman varlığı bakımından sıralama bu. O zaman en zengin olan yer Karadeniz olacaktır. A olabilir, C olabilir. En fakir yerde Güneydoğu Anadolu olacaktır. Evet, A şıkkında Güneydoğu Anadolu var, C'de yok. Cevabım Adana. Devam. Her mevsimi yağışlı olan bölgelerde orman, kış yağışlı, yazı kurak olan bölgelerde maki, ilkbaharı yağışlı, yazı kurak olan bölgelerde ise bozkır. Yani Karadeniz iklim bölgesinde orman, Akdeniz iklim bölgesinde maki, İç karasal iklim bölgesinde bozkır var diyor. O zaman 1 numara Akdeniz iklimi maki olacak. 2 numara karasal iklim bozkır olacak. 3 numarada ormanlık alanın yoğun olduğu Karadeniz iklim bölgesi olacak. Orman. O zaman maki, bozkır, orman. Bakalım hangisinde? B şıkkında geçiyorum arkadaşlar. Başka bir soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki ağaç türlerinden demiş. Hangisi Karadeniz ormanlarında daha az görülür? Karadeniz ormanlarında diyor daha az. Bakalım ladin, karaçam, kestane, kızılçam, ıhlamur. Ben biraz önce kızılçamın Akdeniz iklim bölgesine ait olduğunu söylememiş miydim? O zaman cevabım Edirne olacaktır. Demek ki bu sorudan ne anlayacağım? Ihlamur, kestane, karaçam ve ladin genelde Karadeniz bölgesinde bulunur. Özellikle ladine dikkat edin. Ladin Doğu Karadeniz'de bulunur sadece. Eğer bir başka yerde gördüysen o oranın ürünü değildir. Relikt anlamına gelir. Yani kalıntı bitki anlamına gelir. Devam ediyoruz. Kızılçam ağacının dünyadaki en geniş yayılış alanı Türkiye'dir. Türkiye haritasında daha az rastlanır diyor. Ben kızılçamı size Akdeniz iklim bölgesinde olduğunu söylemiştim. 3, 2, 1 elendi. Geriye Karadeniz kıyıları kaldı. En az dediği için 4 ile 5'i alacağım. Cevabımız Edirne'dir. Aşağıdaki yerlerden hangisi Türkiye'de bitki tür ve çeşitliliğinin fazla olduğu alanlar arasında gösterilemez demiş. Menteşe yöresi Muğla'daki dağlık bir alan, evet gösterilebilir. Doğu Karadeniz zaten en fazla tür oralarda. Toros Dağları dağlık bir alan, yükseltisi fazla, yağış fazla gösterilebilir. Kaz Dağları ve çevresi yine dağlık bir alan gösterilebilir. Tuz Gölü'nün ne işi var burada? Türkiye'de Tuz Gölü çevresi, Iğdır yöresi kurak bir yer olarak bilinir. Nasıl ben bitki tür ve çeşitliliğinin fazla olduğunu söyleyebilirim? Cevabım Denizli. Türkiye'deki bitkilerin 1/3'ü dünyanın başka yerlerinde görülmeyen endemik türlerdir. Endemik demek yerli demektir arkadaşlar. Oraya has demektir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de bulunan endemik bitkilerden biri değildir demiş. Datça hurması. Bakın hurma demiyor, Datça hurması diyor. Demek ki oraya özgü. Endemik. Göknar demiyor, Kaz Dağı göknarı diyor. Demek ki endemik. Meşe demiyor, oraya özgü. İspir meşesi diyor. Bakın tiyo burada arkadaşlar, endemik.
Sığla ağacı günlük ağacı demektir. Dünyadaki kökü bizde. Muğla Menteşe yöresi sığla ağacının en yaygın olduğu yer. Oraya özgü, endemik. Lavanta nedir ya? Lavanta Akdeniz bölgesine ait bir tahrip sonucu oluşmuş bitkidir. Endemikle alakası yoktur arkadaşlar. Evet, bir başka soru. Bakalım. Anadolu'da orman alanlarının insan tahribatı sonucu antropojen bozkırlara ortaya çıkmıştır. Aşağıdaki bölgelerden hangisinde antropojen bozkırların daha geniş alanlar kapladığı söylenebilir? Arkadaşlar şöyle yapalım. Ülkemizde antropojen bozkır genelde iç bölgelerde bir tahrip sonucu ortaya çıkmış diyebilirsiniz. Karadeniz bölgesindeki ağaçların tahribiyle ortaya pseudomaki, yani yalancı maki olarak bildiğimiz makiler burada. Akdeniz bölgesinde kızılçamın tahrip edildiği yerlerde, yine Ege kıyılarında, Akdeniz iklim bölgesinde diyelim biz buna, kızılçamın tahrip edildiği yerlerde maki, aynı zamanda makinin tahrip edildiği yerlerde garik bulunmaktadır. Bunlar bizim tahrip ürünümüzdür arkadaşlar. Ama şuna düşmeyin, size bozkır derse bir tahrip sonucu değil, bu karasal iklimin ortaya çıkarttığı bir bitki türüdür. Ya da bir çayır derse, çayır da yükseltiden dolayı ortaya çıkan bir bitki türüdür. Tahrip değildir. Tahripler Karadeniz kıyılarında pseudomaki, Akdeniz iklim bölgesinde maki ve garik, iç kısımlarda antropojen bozkır. Bakın normal bozkır değil, antropojen bozkır. Antropoloji neyi inceliyor? İnsan ırkını. Yani insanların tahrip ettiği, tahribi sonucunda ortaya çıkan bozkırdan bahsediyor. Sorumuz nedir? Antropojen bozkır daha geniş alan kaplar. O zaman İç Anadolu bölgesini alabilirsiniz. Evet, sıcaklığın yeterli olduğu ve her mevsim yağışın olduğu yerlerde orman örtüsü geniştir. Buna göre haritada verilen numaralı alanlardan hangisinde orman alanlarının daha geniş olması beklenir? Türkiye'de bir numarayla gösterdiğim Karadeniz ormanın en geniş olduğu yerdir. Evet, 2 numara bizim cevabımız olacaktır. Cevap Bursa arkadaşlar. Türkiye'de nem ve yağışın dağılışı ile orman alanlarının dağılışı birbirine paraleldir. Evet, buna göre haritada verilen numaralı alanların hangilerinde ormanların oranı en azdır? Size iki yer söylemiştim. Özellikle Tuz Gölü çevresiyle Iğdır yöresi kuraktır diye. Iğdır yöresi orman alanı az olan bir yerdir. Bunu alıyoruz. Ama İç Anadolu bölgesinde burada bir numara yok. Güneydoğu Anadolu ormanın Türkiye'de en az olduğu yer olduğu için 4'ü de alıyoruz. Türkiye'de ormanların en az olduğu iki yeri istemiş. 3 ve 4 bizim cevabımız olacaktır. Bakın bir şey söyleyeyim. Türkiye'de yağışın en fazla olduğu yerde orman en fazladır. Evet, doğru bir cümle. Ama yağışın en az olduğu yerde orman da en azdır demeyin sakın. Buna düşmeyin. Çünkü yağışın en az olduğu yer İç Anadolu, ormanın en az olduğu yer Güneydoğu Anadolu. Bu da bir bilgi olarak bir yerlerde kalsın. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Hayırlı günler.